Arkadaşlar bugün e, şey video izleyeceğiz.
İlk defa iki bin
Şimdi izlemeye başlıyoruz. Oha.
Ege geçiyoruz. Ege için en ve Johnson karşı Ege şimdi aşağıya çay koyun karşı benim. He. Evet. Evet Sudas. Tamam, teşekkür ederim. Ettim, tamamdır.
Erkek ismi soracağım. Sonra isteklerinizi yazarsınız. Kadın erkek isimlerini de yapalım. Bekliyorum azıcık. Harf vereceğim her zaman olduğu.
Gelen bomba.
Em li pişta hêza xwe ne, çiya nebin va em hene. Em li pişta hêza xwe ne, millet tev de hêza we ne. Her car perçên Kurdistanê hêza zend û Em li pişta hêza xwe ne, çiya nebin va em hene. Em li pişta hêza xwe ne, millet.
En yüksek bahşiş yirmi dolar. yirmi bir dolar verirsen sözünü yerine getirmiş olursun diyerek güldüm. İçeri girdiğimde etrafa göz attım. Her taraf bilgisayar doluydu. Bay Bozuk Para kenarda duran büyük bir çantayı işaret etti. Şunu aç bakalım dedi. Gidip açtım. Ağzına kadar para doluydu. Şaşkın bir şekilde Bay Bozuk Para'ya baktım. Orada bir milyon dolar var ve hepsi senin dedi. Şok olmuştum. Sadece teşekkür ederim diyebildim. Evden ayrılırken Bay Bozuk Para, bu para tamamıyla yasal. İçin rahat olsun. Banka falan soymadım diyerek güldü. Sen hacker mısın diye sordum. Kahkaha attı.
Hepsi de bile bile gelir eğlenceye oh. Yarın partisi bu ortam kopar.
Fil.
Oğlum ben sana almayacağım demiyorum ki, şu anda yok paramız yani, yok. Tamam anneciğim, alacağım sana tablet de şu anda yok paramız yani, yaratayım mı ne yapayım? Sen yoktan anlamıyor musun yavrum ya?
Yani sen şimdi bende para yok diyorsun ha? Ha?
Yok, yemin ederim yok oğlum, zaten ne kazanıyorsam sana getirmiyor muyum ben?
Ha.
Yani ben sana tabiyim Demircan abi.
Yalnız bizim çocuklar seni geçen züccaciyede görmüşler.
O şey te- tencerenin son taksidiydi, onu ödedim oğlum, son parayı oraya verdim ya. Ya
Bana kazık atmazsın değil mi? Ha?
olur mu öyle şey yani, aşk olsun, gönül koyarım Demircan abi.
Yine de ben cezanı iki tablete çıkartıyorum. Sana da bir hafta mühlet. Getirmezsen sonun babam gibi.
Oğlum vallahi yoktu param. Başkası koymuş cebime bin lirayı. Ben de yoktu o kadar para. Yapma kurban olayım hacı.
Patron bırakayım mı köpekleri? Şunu sessiz al ya.
Koş koş. Saygı.
Sen bana yetkili birini bağla ya.
Şu anda en yetkili benim efendim.
Bana müdürünü bağla, müdürünü. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Peki aktarıyorum. Burada paket aşımı yapılmış.
Ya bana sen üstünü bağla, üstünü, yetkiliyi bağla.
Beyefendi ben şirketin Türkiye C E O'suyum.
Bak diyorum müdürün kimse ona bağla bana diyor.
Peki daha yetkili biri ama biraz bekleteceğim ben sizi. Beyefendi şirketimizin ve iletişim ağımızın kurucusu Hidetoshi Bey'e veriyorum ben.
Ya paket maket deme Hidetoshi. Bana müdürünü bağla kardeşim sen. Kimse en yetkili bana sen onu bağla ya. Onunla konuşacağım.
Siddhartha kırk iki bir müşterimiz sizinle konuşmak istiyor.
Dinliyoruz Houston. Siddhartha benim üç lira fazla gelmiş olurum. üç lira. O üç liralık fazla sinyalle kim aranmış bir bak bir. Houston onu buradan göremiyorum, tamam. Tamam değil Siddhartha. Sen beni yetkiline bağla. Üstüne bağla sen beni. Ben seninle konuşmayacağım. E, ebesininki Houston yani. Kalmadı bir şey.
Oğlum ben sana almayacağım demiyorum ki.
Lan bıktım lan, bıktım lan, bıktım lan, bıktım sizden lan. Yazmayın diyorum. Hala, hala, hala yazıyorsunuz lan. Bıktım lan, yeter lan. Yayınlarıma gelip Icardi yazan arkadaşlar. Yayınlarıma gelip şampiyon G S yazan.
Öyle herkese laf atma. Gökhan abi hoş geldin. Öyle herkese laf atma kardeş. Bitersin.
Sus!
Çakal seni, sus lan.
Oğlum bak hareket yapma.
Hay canlar.
Oğlum şşş, Dursun hareket yapma bak ha kardeş. Hareket yapma.
Abi bak sinirlendiriyorsun beni ha. Bak sinirlendikçe sana saplayasım geliyor benim.
Oğlum bak. Oğlum sen nasıl konuşuyorsun lan böyle? Saplayasım geliyor maplayasım geliyor ha? Nasıl konuşuyorsun lan? Ha?
Hay canlar, hay canlar.
Hadi oynatsın. Hadi oynatsın.
Oynatacağız abi. Bu P K rica ederim, rica ederim.
Hadi öyle. Seninkiler bir P K'da yüz danıtı atıyor, kaçıyor abi.
Yapmak isterse yapar. Şş, kalk duvarı yala. Hadi. Kalk duvarı yala hadi.
Bekle.
Tamam lan. İsmimi yazma. Sil sil sil. Saplar kalsın, rekordu, rekordu e, sil. Adam istemiyor.
Bekle.
Abi pardon Rokors ya. Kusura bakma. İstediğim bir ceza var mı Rokors? İstediğim bir ceza var mı?
Ya yüz danıt attı. Bitti. Daha bu saatten sonra ceza mı verebilecek de bir de soruyorsun. İstediğim bir ceza var mı?
Duvarı yala. Hadi Çağlacan Çeti bana bu duvarı yalattı de yala.
Çağlacan'ın chat'i bana bu duvarı yalattı.
Adamın ismini kullanma. Demek adam sevmiyor öyle şeyleri yani. Yüzde Rokors çok teşekkür ederim bu arada.
Evet, sadece danıt, sadece danıt, sadece danıt.
Gerçekten.
Abi bugün o kadar yüksek ki yayın.
Şebeklere dönmüştüm ya.
Ben bu yayınımızın bugünkü potansiyelini anlamadım.
Hayatta kalmaya çalışacak.
Yazan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, artık doldurma vakti geldi. Kimpembe Paris'te oynadı, güzel, devam edelim. Umarım başarabiliriz yani, artık başarmak istiyorum. N'Golo Kante Chelsea alacağız. Tamam, okey, devam edelim. Kamara Rangers, okey abi lütfen yapalım artık, lütfen ya. Pogba geldi, Pogba, Paul Pogba, United, Juventus, Juventus alacağım. Paul Pogba'yı.
Juventus,
Ee, Bellingham, Dortmund, hadi.
Dortmund, Real Madrid de olabilirdi.
Hadi abi.
Babaanneni mi seviyorsun, anneanneni mi seviyorsun? Beni beni, babaannenin daha çok sev. He. Anneannen sana harçlık veriyor mu? Veriyor. Annenle baban kavga yapıyor mu? Baban annene bağırıyor mu? Benim annem babama bağırıyor. Anan mı bağırıyor? Cıngana bak cıngana. Babam çünkü akıllı durmuyor. Babam bir şeyler alıyor mu annene? Babam anneme televizyon aldı. Hii, annene televizyon mu aldı benim oğlum? Televizyon aldı çok büyük. Görüyor musun benim oğluma televizyon aldırmışlar. Hayırsız evlat. Sen babaanneni sev, beni sev, tamam? Anneni sevme sümüklüyü. Benim anneannem sümüklü değil. Sensin sümüklü. Ne diyorsun kız? Koca götlü Naciye'nin kızı ne olacak? Anne! Kız sus sus sus. Babaannem sana koca götlü değil mi? Kız sus kız sus. Anne! Bana senin kemiklerini kırarım kız sus çabuk. Babaanneni mi seviyorsun, anneni mi seviyorsun? Beni beni, babaannenin daha çok sev. He. Anneannen sana harçlık veriyor mu? Veriyor. Annenle baban kavga yapıyor mu? Baban annene bağırıyor.
TikTok beni bunu satın almaya itti. Bu Seringo kartlar çok uygun bir fiyata satılıyor. İnanılmaz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Oha play.
Ay, ne oldu yazamıyorsunuz işte. Gelip de yayına yazamayacaksınız. Hadi gel yaz bakalım. Yazabilene büyük ödül var. Gel yaz.
Tamam.
Gitti. on üç tanıta gitti.
Gel şimdi gel. Gel.
Kim onu atan?
Limon.
Güldeniz. Güldeniz'im.
Abdullah ve Özlem yaz.
Limon.
Özlem yazdırar mı ismini?
Limon.
Sıkıntı var mı?
<laughs> Ne oldu ya?
Çay bitti, birinizin markete gitmesi gerekiyor.
O gitsin. Niye sen gitmiyorsun?
Beni bir taklit etmeyi bırak artık.
Sen beni taklit etmeyi bırak.
Niye ikiz gibi davranıyorsunuz?
İkiz mi? Bence oldukça farklı olduğumuzu söylemeliyim. Onun Rise of Kingdoms'ta yalnızca beş milyon gücü var. Benim on milyon. Japonya ile başlayıp yüzde üçlük bir toplam hızı bonusu kullanıp savaşlardan da kaçarak hızlı on milyon güce sahip oldum.
İyi deneme. Ama benim Rise of Kingdoms'ta elli milyon gücüm var.
Ne?
Nasıl?
Isırayım mı seni?
Yok ısırma. İyiyim, sen nasılsın? Aleykümselam.
Aa. Ben de ben olduğunu biliyorum. Evet.
Online reklam veren olmak ister misiniz?
Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım.